Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir fukara gene süper bir videoyla karşınızda. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza bir like atıp yorum yaparsanız seviniriz diyor. Videomuza geçiyoruz. AKP'nin yetiştirdiği ünlü profesörlerden Selman Öğüt'ü Medipol Üniversitesi'nden şutlamışlar. Dananın, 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 danan. <laughs> Ya abi ya. Maliye Bakanımız Berat Albayrak istifa etti. Berat Albayrak'ın istifa etmesinin ardından ilk şutlanan Selman Öğüt oldu. Selman Öğüt'ün pelikancıların içerisinde olduğu, Berat Albayrak'ın da pelikancıları desteklediği iyi kötü biliniyordu. Belli ki reisimiz Berat Albayrak'ın istifasına çok kızdı. Berat Albayrak'ın ekibinden bazılarını temizliyor. Ya da Selman Bey çok yoruldu. Malum vatanı ve milleti için çok çabaladı. Yorulduğu için zaten ortalıkta da zıkkımın kökü hastalığı olduğu için ben biraz dinleneyim dedi. Yerime başkaları gelsin. Biraz da onların karnı doysun. Benim param biterse tekrardan gelirim dedi. Düşündü. Antalya'da öğretmenleri tarafından istismar edilen 30 çocuğun davası bugün görülecek arkadaşlar. Savcı 800 yıl istiyor. Ancak ülkemizde adalet sistemi maalesef sosyal medyadan yürüyor. Sosyal medyadan ne kadar tepki gelirse ona göre hakimlerimiz, savcılarımız adil oluyor. Maalesef bu böyle. Çoğunda da böyle oldu. Ve sosyal medyada 30 çocuk için adalet isimli hashtag açıldı. Aramızda Twitter kullananlar Twitter'a girsin, bu hashtagle paylaşım yapsın, destek olsunlar. Ne kadar çok olursa o kadar iyi bizim için. Çocukların sesi olmak zorundayız. Düşündüm. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülen torba yasada varlık barışı oy birliğiyle kabul edilmiş arkadaşlar. Gözümüz aydın. Yurt dışında altını, doları, eurosu ne bileyim taşınır, taşınmaz, değerli, madeni ancak piyasaya sokamayan, gizli saklı bir tarafta tutan, kaçak olan kim varsa 3 ay içerisinde Türkiye'ye getireceksin. Devletin açmış olduğu hesaba yatıracaksın ve o paraları kaydettireceksin. Ya arkadaşlar, sonra ne olacak? FETÖ'cü diyecekler. <laughs> Hapse atacaklar. <laughs> Parana çökecekler. Ya. <laughs> Ama bunu senin Türkiye'ye sokabilmen için ne olacak? Tabii ki vergi mergi almayacağız. Bak barışıyoruz diyecekler. <laughs> Adamın biri yazmış ki ulan oğlum Bu ekonominin kötü olduğu ülkeye kim gelir parasını yatırır falan filan. O para zaten hırkızların parası. O para kayıtsız para falan. Oğlum hangi hırkız hırkızın olduğu ülkeye para getirir manyak? <laughs> Hırkız salak mı ki getirsin de çalsınlar. <laughs> Ulan Kılıçdaroğlu. <laughs> Hastanede koronavirüs tedavisi gören hasta oksijen tüpüne bağlı. Nefes almakta zorlanıyor. Osuruğu kordüğüm oldu olacak, adamın canı cigara çekmiş. Heh. Cigarayı artık nereden bulmuş? Sonuçta burası hastane kardeş. Yani adamın yanında bir paket sigara bulunmaz. Sigarayı bulmuş. Tabii yakmış. Bir sigaradan çekiyor. Bir oksijen tüpünden çekiyor. Bir sigaradan çekiyor. Bir oksijen tüpünden çekiyor. Tam o sırada cigaranın ataşıyla oksijenin tüpünün içindeki oksijen etkileşime geçiyor. Bum. Hastahane yanıyor. <laughs> Ya abi manyak mısınız la? Oğlum nefesini potçiğinden alıyorsun. Sigara nedir? Tabi arkadaşlar hepiniz şu anda bu olayın Türkiye'de olduğunu zannediyorsunuz. Hayır. Bu olay Polonya'da oluyor ya. Kesin Adanalı'dır. Bu adamın ailesini araştırın. Ailesinde kesin bir Adanalı vardır. <laughs> Lan oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu sigara nedir ya? Ha? Ya sigara nedir arkadaşlar? Neden sigaraya para veriyoruz? Neden reisimize katkıda bulunuyoruz? Oysa ki reisimiz ne diyor? Sigara içmeyin diyor. Siz içmeyin diye her gün sigaranın fiyatını artırıyor. Siz daha çok içiyorsunuz. Reisimiz daha çok kazanıyor. Ha, reisimiz derken devletimiz. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz Biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız American seçimlerini kaybeden Donald Trump'a her zamanki sıcak dostluğunuz için teşekkür ederim mesajı gönderiyordu. <laughs> Ya reis Allah aşkına la bu adam bize yani sana aptal olma diye mesaj gönderdi, mektup yazdı. Adam hakaret etti ya. He? Senin ekonomini bitiririm dedi. Bir gece uykusu kaçtı, tweet attı, dolar euro fırladı reis. He? Senin mal varlığını açıklarım dedi reis. Yani bu kadar şeyi yaptı bize. Sen bir de teşekkür ediyorsun. Diyor tabii ki her zaman olduğu gibi CHP zihniyeti. Ya arkadaşlar <laughs> reis şimdi Donald Trump'ı Türkiye'ye yavaş yavaş çağırıyor, tamam mı? İkinci hamle gel Türkiye'ye. Bu tabii şimdi reisten böyle bir mesajı aldı ya. He, burada da tabii Trump'ın yatırımları var. İlla ki gelecek. Eninde sonunda gelecek. Reis Türkiye'ye geldiğinde havaalanında bunun kulağını çekecek. Gel buraya.
Sen bu mektubu bana yazdın ne diyecek. O da dedi ki özür dilerim reis, kusura bakma. O zamanlar başkandım. Gel diyecek. Reis o mektubu güzelce buruşturup Trump'un ağzına sokacak. Ya arkadaşlar, ama CHP zihniyeti bunu bilmez. Ya reisimiz istese şu anda Donald Trump'ın Türkiye'deki bütün rezidanslarına, AVM'lerine çöker. Çöküyor mu? Çökmüyor. Niye? Çünkü Türkiye'ye davet edecek, milletin gözünün önünde rezil edecek. Hey yavrum hey. Üst akıl. Düşündürücü. Maliye Bakanımız Berat Albayrak istifa ediyor. Berat Bey'in istifası tüm Türkiye'de sevinçle karşılanıyordu. Davulunu zurnasını alan koronavirüse inat sokağa çıkıyor, halayını çekiyor. Bir aylık bebekler istifayı duyar duymaz konuşmaya başlıyor. Kısır inekler bir gecede hamile kalıyor. Konyalı bilim adamlarının Konya'da buldukları 1000 yıllık yanardağ istifanın şerefine patır patır patlıyor. 1000 yılda bir tutulan ay tekrardan istifanın şerefine tutuluyordu. Bu duruma bir tek yurt dışında doları ve eurosu olanlar üzülüyordu. Çünkü dolar ve euro düşüyordu. Ta ki reisimiz Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor, depremde telefonlar kesilirse bakanlığı arayın diyen eski Ulaştırma Bakanı'nı hazinenin başına oturtuyordu. Sokağa çıkıp davulunu zurnasını alıp halay çekenler davulunu zurnasını müsait bir yerine sokuyor, evinin yolunu tutuyor. Ya bir ayda konuşmaya başlayan bebekler sessizliğe gömülüyor. Doğum yapan inekler tekrardan kısır kalıyor. Volkanik dağ patladığına bin pişman, ay tutulduğuna perişan. Bir tek bu duruma yurt dışındakiler seviniyor. Çünkü dolar ve euro tekrardan çıkıyordu. Lütfü Elvan'a bu soru soruluyor. Ya Allah Allah, nasıl bakan oldunuz diyordu. Bekliyor muydunuz diyordu. Lütfü Elvan şaşkın. Vallahi hiç beklemiyordum diyordu. Evet, Lütfü Elvan 10 ay önce sosyal medyada çıkan haberlere göre maliyenin başına geçmek istiyor. Ancak geçemiyordu. Tabii doğal olarak 10 ay sonra maliyenin başına geçince ister istemez şaşırıyordu. Peki o gece ne olmuştu? Neden reisimiz Lütfü Elvan'ı maliyenin başına geçirmişti? Gece reisimiz Burhan Kuzu'yu arıyor. Burhan Bey'in danışmanı telefonu açıyor. Alo, beni tanıyor musun? Ben kimim? Evet, Cihan İmparatoru. Evet, evet reisin. <laughs> Evet, Recep Tayyip Erdoğan maşallah. Burhan'ı ver. Uyuyor mu? Uyandır.
Nasıl ya? Uyandıramaz mı? Nasıl uyandıramazsın oğlum? Ben reis aradı lan de. Öldüm. Allah Allah. Nasıl öldü lan? Koronadan o yurt dışına kaçacaktı. Türkiye'deki davalardan. O yurt dışına gitti de bize öldü numarası mı? Yok. Cenazesini kaldırdık mı? Ben de konuşma. Allah, hiç hatırlamıyorum ya. Nasıl oldu bu? La ben onu bakan yapacaktım ya. Vallahi yazık oldu la. Bakan olmadan adam gitti ya. Tüh. Neyse kapat kapat. Alo. <laughs> Binali ne diyorsun la? <laughs> Tanıdın mı? Kimim ben? Reis evet. Bak bak nasıl da unutmamış. Ha, evet evet koltuk boşaldı, oturtalım mı? İster misin canım? İstemiyor mu? Bence istiyorsun. Gel gel. Gel lan tamam ya tamam. Hoşça kalın yazamayabilirsin. Çok normal ha. Burada para sayacaksın la. Paranın üstündesin ha. Gel. Gelmiyor mu? Kapat kapat. Lanet olsun kapat, adamı çıldırt. Kimi arayayım ki? Ahmet Hamdi'yi arasam la adam o yapamaz. En iyisi Lütfü. <laughs> En iyisi Lütfü. Lütfücüğüm anca böyle oldun galiba ha? Haberin yoktu. <laughs> Lan. CHP Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap mecliste elektrik ve doğalgazdaki %18'lik verginin %1'e düşürülmesi için teklifte bulunmuş. AKP'li milletvekilleri tarafından teklif reddedilmiş, kabul edilmemiş. Efendim Fazıl Bey diyor ki 2019 yılının ilk 9 ayında elektrik faturasını ödeyemediği için 3 milyon 365 bin abonenin elektriği kesildi. 710 bin abonenin de doğalgazı kesildi diyor. Millet ödeyemiyor diyor. Sürekli vergi vergi vergi. Millet artık bunu kaldıramıyor diyor. Fazıl Bey'e katılmıyorum. Şu anda ülkemiz ekonomik sıkıntıdan geçiyor. AKP o kadar bilinçsiz, düşüncesiz bir parti mi? Şayet bugün seçim olsaydı, ülke seçime gitseydi, Fazıl Bey'in, CHP'lilerin veya muhalefetin böyle bir teklif yapmasına gerek yoktu. Seçimden dolayı zaten reisimiz o vergiyi sıfırlardı. Seçim yaptıktan sonra tekrardan kaldırırdı ama seçimden önce sıfırlardı. Bu ne demek oluyor? Reisimiz zaten bizi düşünüyor. Yani kalkıp burada CHP'li milletvekillerinin bu tarz maceralar araması, hani belki AKP'li seçmen görür de bize bir iki oy verir. Vermeyiz arkadaşlar. Öyle bir şey yok kardeşim. Biz ülkemiz ekonomik sıkıntılardan geçerken o %18'lik verginin %70'e çıkarılmasını istememiz lazım. Devletimizin yanında olmamız lazım. Öyle %18'lik vergiyi %1'e düşür. Devletin kasası boşalsın.
İşte bak, CHP zihniyeti. Ya sonra diyoruz ki ya CHP zihniyeti neden iktidara gelemiyor? İşte bundan dolayı gelemiyor. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız istifa eden Berat Albayrak'a tepki gösteriyor. İstifanı gayri ciddi buldum diyor. Berat Albayrak <laughs> reisimize istifasını vermiş, reisimiz kabul etmemiş. Berat Albayrak istifası kabul edilmeyince habere göre Instagram'dan çat diye istifasını açıklamış. Hani sen kovamazsın ben istifa ediyorum gibi bir şey olmuş. Reisimiz bu duruma çok kızmış. Ufak çaplı aile krizi yaşanmış. Haber öyle diyor. Valla ben haberin yalancısıyım. Ve Berat Albayrak'ın 72 saat istifası açıklanmamış. Niye? Belki geri döner. Ne olur ne olmaz. Ancak bakmışlar ki ola Berat Bey koltukta uzanırken otururken dolar yükseliyor. Berat Bey kalktı, dolar iniyor. Yani boş koltuk Berat Bey'den daha iyi çalışıyor diyor reisimiz, istifasını kabul ediyor. <laughs> Tabii Berat Albayrak koltuktan kalkar kalkmaz doların düştüğünü görünce ufak çaplı bin pişman oluyor. Ama Berat Albayrak ne demişti? İstesek doları düşürürüz demişti. Kimse inanmamıştı. Herkes ha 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 gülmüştü. Ya Berat Bey koltuktan kalktı, dolar düştü. Berat Bey otomatik olarak sözünü tutmuş oldu. Düşündürücü. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.